Stüdyo Amsterdam'la devam ediyoruz. Emtia tarafında hareketlilikler var. Yukarı aşağı yönlü, özellikle tarımın, kıymetli emtiaların gerçekten bugünkü görünümünde değişimleri net bir şekilde görüyoruz. Peki devamlılığı böyle mi olacak? Beklentiler neler oldu? Zafer Ergezen bizlere aktaracak. Hoş geldin Zafer.
Merhabalar, yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Birlikte güzel yayın olsun. Hemen hızlıca sormak istiyorum. Dolar endeksindeki görünümü bozulduğunu düşünüyor musun? Aşağı yönlü trend sence kırıldı mı? Ve e, tabii bunun akabinde soracağım ama öncelikle şöyle dolar endeksiyle ilgili beklentilerin bugün e, nasıl şekillendi?
Sonunda Avrupa Merkez Bankası'nın bir miktar harekete geçmek istemesiyle birlikte dolar endeksinde e, geri çekilme görüyoruz. Yarın zaten bir Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı gelecek. Burada bir miktar Avrupa Merkez Bankası'nın şahinleşmesi bekleniyor ki bu da dolar endeksindeki gerilemeyi e, tetikleyen unsurlardan bir tanesi. Bugün baktığımız zaman yirmi, elli günlük ortalamanın altına gelmiş durumda dolar endeksi. Aslında bu da gerilemenin bir miktar daha devam edeceğini gösteriyor bize. Yarın Avrupa Merkez Bankası'ndan elli baz puan belki üzerinde bir faiz arttırımı gelirse burada dolar endeksindeki geri çekilmenin bir miktar daha devam ettiğini görebiliriz. yüz sekiz elliler seviyesine geri çekilebilir dolar endeksi. Bu da genel olarak zaten piyasada bir miktar e, coşkuya neden oldu diyebiliriz. E, A B D on yıllıkları e, geriliyor. Emtialarda alımlar var. Özellikle endüstriyel metallerdeki alımların güçlü olduğunu görüyoruz. Petrolde toparlanma var. Ee, bir miktar bu dolar endeksindeki geri çekilme piyasalara olumlu yansımış gözüküyor. Tabii bu nereye kadar devam edecek? Ee, Avrupa Merkez Bankası kararından sonra göreceğiz ama ilk etapta bir yüz sekiz elli seviyelerini göreceğiz gibi gözüküyor. Eğer bu şekilde giderse tabii açıklamaları da görmek lazım ama bir miktar o yükseliş trendi en azından yataya girmiş durumda ki son Eylül ayının son haftasından itibaren bu yatay trendi görüyoruz.
Evet.
Aslında bunu piyasalarda da görüyoruz bir miktar. Orada yatay trendler vardı. Genel olarak bir miktar bugün iyimserliğin olduğunu, Avrupa Merkez Bankası'nın geç kalmasına rağmen piyasalara bir miktar iyimserlik sağladığını söyleyebiliriz.
Peki buradaki yönün e, emtia tarafına nasıl yansıyacağını düşünüyorsun? Burada da geçici yansımaları mı seyrediyoruz şu an için, yoksa kalıcı artık gidişat böyle mi olur mu, olmaz mı, ne dersin?
Tabii yani kalıcılığını görmek için Avrupa Merkez Bankası'nın kararını, sonrasında da Fed'in kararlarını görmemiz lazım ama şu anki görüntü artık yavaş yavaş sanki e, A B D Merkez Bankası Fed tarafında da zaten faiz artırımlarının boyutu bir miktar e, azalabilir. Tabii bu iki bin yirmi üçe kadar gidecek faiz artırımları öyle gözüküyor açıklamalara da bakıldığı zaman. Ama sanki yavaş yavaş burada yavaşlamaya başlayacağız. Dolar endeksinde de artık yavaş yavaş sanki o e, direnç seviyelerine geldik gibi gözüküyor. Tepe seviyelerine yaklaştık gibi gözüküyor. Özellikle Avrupa Merkez Bankası'nın da faiz arttırımlarına e, başlaması ve sonrasında bunun devam ediyor olması aslında dolar e, endeksi tarafında, e, dolar tarafında da baskıyı oluşturan unsurlardan bir tanesi. Ama bunun kalıcı olup olmayacağını e, tabii ki gene merkez bankaları karar verecek. Ama genel tabloya baktığımız zaman yani yüz on beşler seviyesi, yüz on dörtler seviyesi dolar endeksinde zaten son yirmi yılın en yüksek seviyeleriydi. Buraya kadar bir e, e, toparlanma yaşandı dolar endeksinde. Bundan sonra daha fazla devam edebilmesi için Fed'in Avrupa Merkez Bankası'ndan bir adım daha üste çıkması lazım. Bu olur mu, gerçekleşir mi? Baktığımız zaman genel tablo içerisinde Avrupa Merkez Bankası zaten geç kaldı. Enflasyon çok ciddi. Amerika'dan daha yüksek bir enflasyon var. Ekonomiyi daha fazla tehdit eder nitelikte. Bu anlamda Avrupa Merkez Bankası'nın önüne geçmesi bir miktar zor gibi e, gözüküyor e, diyelim. Bu da dolar endeksinin aslında yukarı yükselişlerinin bir miktar daha sınırlı olabileceğini gösteriyor şu anki veriler içerisinde baktığımız zaman. O yüzden de ben buralarda e, bir miktar dalgalı seyir olacağını ama yeni zirve seviyelerinin görülmesinin bir miktar şimdilik zor olduğunu düşünüyorum. Bu da emtialara tabii ki pozitif yansıyacaktır diye olduğunu söyleyebiliriz. Zaten hemen ilk tepki de özellikle endüstriyel metaller tarafında görüldü ki bu taraftaki yükselişler bir miktar daha fazla, tepki daha yüksek diyelim.
Hemen şöyle kıymetli emtia cephesini bir değerlendirelim dilersen. Çünkü yatırım tarafını şu an için daha çok izleyenlerimiz var. E, yatırım tarafını merak eden gümüş, altın, buradaki e, özellikle rasyodan da değerlendirecek olursan e, küresel e, fiyatlamalar nasıl sence?
Yani burada aslında bin beş yüz yetmiş bin altı yüz seviyesini ons altına görülmesini bekliyorduk ama piyasada bir türlü bu seviyelere gelmedi. Yani bin altı yüz yirmiler seviyesinden geri dönüşler oldu. bin altı yüz seksen bin yedi yüz yirmi bandı geçilmeden ons altında yani kalıcı bir yükseliş olması veya artık bir miktar daha rahatlama olacağını söylememiz zor. Bu seviyeler zorlu seviyeler, bin altı yüz seksen bin yedi yüz yirmi seviyeleri. Genel olarak baktığımız zaman da her ne kadar artık faiz arttırımları yavaş yavaş yani son dem, son dönem içerisindeyiz diye konuşuyor olsak bile hala devam ediyor. Bu da e, açıkçası ons altın üzerinde baskı oluşturan unsurlardan bir tanesi. Kıymetli metaller üzerinde baskı oluşturan unsurlardan bir tanesi.
Ben çok ciddi bir toparlanma beklemiyorum açıkçası ons altında ve yukarı bir yeni bir trend oluşturmasını beklemiyorum. Zaten ortalamalar da üzeri, yukarıda çok ortalamalar da var. Yani bu seviyelerin geçilmesi çok kolay değil. Yani çok ekstrem haberler gelmesi lazım. O haberler de şu anki konjektür içerisinde gelecek gibi gözükmüyor. O yüzden ben bin, e, bin altı yüz seksen bin yedi yüz yirmi e, seviyelerinde e, açık konuşmak gerekirse satış fırsatı olacağını düşünüyorum şu anda. E, gümüş tarafına bakacak olursak gümüş tarafında e, zaten e, bir önceki seferdeki yayınlarda da konuşuyorduk. Yani nispeten ons altına göre bir miktar daha güçlü, daha hızlı düşmüştü. Resesyon fiyatlamasını daha fazla yapmıştı. Ama e, burada da e, özellikle baktığımız zaman on sekiz buçuk on dokuz bandının bir alım fırsatı olabileceğini konuşmuştuk. Bu alım fırsatı bence hala devam ediyor. E, ons altına göre bir nebze daha güçlü görüyorum. Çünkü resesyon fiyatlamaları yaşanıyor. Bu fiyatlamaların gümüş tarafında olduğunu görüyoruz. Artık burası seviyelerin orta ve uzun vade düşünen yatırımcılar için bir fırsat olabileceğini düşünüyorum. Ben ki zaten burada toparlanma anlamında da yükseliş anlamında da e, gümüş tarafının bir miktar daha öne çıktığını söyleyebiliriz. Burada altın gümüş rasyosunun da bir miktar geri gelmesini beklediğimizi konuşmuştuk. O da zaten seksen beşler seviyesine kadar geri geldi. Hatta seksen iki seviyelerinin de e, görülmüştü. Bu seviyeler e, tekrar görülecektir diye düşünüyorum. Hatta belki altına geçmesi bile mümkün eğer merkez bankaları bir miktar daha güvercinleşirse diyelim. Genel olarak da e, belki kısaca platin ve paladyuma da değinecek olursak burada platin bir miktar daha şanslı, bir miktar daha pozitif gözüküyor. Çünkü e, burada da dolar endeksindeki zayıflama burada e, bir miktar e, platin tarafında güçlenmesine e, yol açtı. Ama tabii e, trend, resesyon endişeleri bitmeden burada kalıcı bir trend olması mümkün değil. Burada hala yatay trendin devam ettiğini söyleyebiliriz. Paladyumda ise özellikle Rusya-Ukrayna savaşı düzelmeden burada da kalıcı bir toparlanma olması zor. Çünkü paladyum Rusya tarafından üretilen önemli emtialardan bir tanesi. Burada da kalıcı bir yükseliş, e, dolar endeksindeki gevşemeye rağmen çok fazla beklemiyorum açıkçası. Burada da yatay, yatay trend devam edecektir.
Peki hemen tarım emtiyasına da dikkatleri çekecek olursak, tarım tarafında da gidişat böyle pek iç açıcı değildi hala. Hem mevsim, iklim derken gelişen bu tabii savaş, jeopolitik riskler bunu hızlandırdı. Tarım tarafında nasıl sence yön şu an için?
Tarım tarafında da e, resesyon fiyatlamaları burada da yaşandı. E, Mısır tarafında, e, burada bu sefer Mısır'dan başlayalım. Mısır tarafında e, resesyon fiyatlamalarına rağmen, e, piyasadaki sıkıntılara rağmen burada hala Mısır'da gerileme olmadığını görüyoruz. Çünkü petrol fiyatlarında bir gerileme yaşanmıyor. Burada petrole paralel yatay bir piyasa olduğunu söylememiz mümkün.
Burada e, petrol fiyatlarında e, yukarı bir yükseliş olduğu zaman e, Mısır'da bir toparlanma olduğunu görüyoruz. Veya resesyon e, fiyatlaması geçmeden, resesyon endişeleri yavaşlamadan da burada da bir yukarı trend oluşturulması zor gözüküyor. Üretim tahminlerine baktığımız zaman da üretim tahminlerinde de çok fazla bir e, değişim yok. O yüzden Mısır tarafında çok açıkçası e, ekstrem bir hareket, beklenmedik bir hareket oluşması beklenmiyor. Burada yatay hareket devam edecektir. E, buğday bir miktar daha hareketli olduğunu söylememiz mümkün. Ee, özellikle burada e, Rusya-Ukrayna'dan dolayı kaynaklı endişeler vardı ama bu endişelerin çok da gerçekçi olmadığı anlaşıldı. E, çünkü üretim tahminlerine yansıyan stoklar, stok tahminlerine yansıyan çok fazla bir değişim yok ki üç kurumun da, üç büyük kurumun da Birleşmiş Milletler olsun, Uluslararası Hububat Komisyonu olsun veya A B D Tarım Bakanlığı olsun gelen tahminlerde çok da fazla Rusya-Ukrayna savaşının etkili olmadığı gözüküyor. Bu bir miktar satış baskısı oluşturuyor. Onu söyleyebiliriz. Bu satış baskısıyla burada da yatay hareket bir miktar devam ediyor ama diğer tarım emtialarına göre bir miktar daha güçlü olduğunu söyleyebiliriz buğdayın. Burada belki tekrar sekiz yüz seksenler hatta dokuz yüz seviyelerinin görülmesi mümkün olabilir buğday tarafında. En zayıf performans gösteren tarım emtiyası ise pamuk diyebiliriz. Pamuk özellikle ekonomik gelişmelere oldukça duyarlı emtialardan bir tanesi. Endüstriyel alanda çok fazla kullanılan e, e, emtialardan bir tanesi. Bu yüzden de özellikle resesyon endişelerinin Çin'den, Avrupa'dan, Amerika'dan ki Amerika'dan bu hafta gelen P M I verileri de beklentilerin altındaydı. Bu pamuk tarafında satışların da yoğunlaşmasına yol açtı. Pamuk maalesef e, zaten önceki yayınlarda da konuşmuştuk. E, bundan bir iki ay önce pamuk tarafının özellikle e, buna öncü olabileceğini, e, alarm sinyallerinin geldiğini konuşmuştuk. O alarm sinyalleri maalesef gerçekleşti. Ciddi bir düşüş gösterdi ki yüz elli seviyelerinden e, seksenli seviyelere kadar geldi. Neredeyse yüzde ellilik bir düşüş yaşandı pamuk fiyatlarında. Bu önümüzdeki dönem artık bir miktar daha yataylaşma, burada dengelenme çabaları olduğunu e, göreceğimizi düşünüyorum ki e, zaten baktığımız zaman fiyatlamalara e, iki bin yirmi fiyatlamalarına geldik. Hatta baktığımız zaman iki bin on sekizde dahi bu fiyatlardaydı e, pamuk, pamuk. O yüzden buralarda bir miktar e, artık dengelenme çabalarının oluştuğunu görebiliriz. E, belki altını çizmemiz gereken emtialardan bir tanesi de kahve. E, kahve tarafında özellikle sıcaklar nedeniyle Brezilya'daki üretim endişeleri nedeniyle ciddi bir yükseliş görmüştük geçtiğimiz sene içerisinde.
Evet.
iki bin yirmi birde çok ciddi bir fiyatlama yaşanmıştı.
Şimdi bunun tersi bir fiyatlamayı görmeye başlıyoruz. Bir taraftan resesyon, bir taraftan yağışlarla birlikte, artan yağışlarla birlikte burada kahve ağaçlarının çiçeklenmesi arttı, üretim beklentileri arttı. Bu da kahve fiyatlarında e, düşüşe, hızlı bir düşüşe e, yol açtı. Yeni üretim beklentileriyle, üretim tahminleriyle birlikte burada iki yüz dolarlı seviyelerin üzerine konuşurken şimdi yüz seksen dolarlı seviyelere gelmiş durumda kahve fiyatı ki önümüzdeki dönemde bu düşüş e, devam edebilir. O yüzden e, aylarca konuştuk burada beraber ekranlarda kahve fiyatlarının ne kadar arttığını, en azından <laughs> belki bir miktar ucuzlar.
Evet. Eleştirdik, <laughs> kızdık.
<laughs> Aynen.
Kızdık, bağırdık. <laughs>
En azından bu dönemde bir miktar belki artık kahve fiyatlarında dengelenme olduğunu görebiliriz önümüzdeki dönemde.
Bizde bekle gör olur. Ben hiç zannetmiyorum bizdeki fiyatları aşağı çekeceklerini. Ee, birçok şekilde tabii herkesi kastederek söylemiyorum ama biri başlatırsa belki diğerleri de başlatır ama bizde genelde dolara karşı daha çok yorum alınıyor. Çok kısa bir dakikalık da Brent petrol yorum alayım ben.
Ya Brent petrolde açıkçası önceki yayınlarda sıklıkla bahsettiğim yorumdan fazla değişen bir şey yok.
Hı hı.
Yakından takip eden izleyiciler için aslında çok fazla bir değişim yok.
Değişen yok, evet.
Burada seksen beş seksen yedi bandının yıl sonuna kadar e, adaletli, dengeli bir seviye olacağını konuşmuştuk. O beklentim hala devam ediyor.
Evet.
doksan dokuz yüz seviyesinin yukarı geçilmesini beklemiyordum zaten. Oradan da satışlarla karşılaştı. E, OPEC'ten gelen haberlerle birlikte bir miktar yukarıya yükseliyor ama diğer taraftan ben resesyon endişelerinin e, ağır bastığını, e, özellikle bu dönem içerisinde yükselişlerin satış fırsatı olarak kullanılacağını düşünüyorum.
Daha etkin değil mi?
Bir miktar toparlanma çabaları görüyoruz petrol tarafında.
Evet.
Grafikler tarafında da bir miktar e, toparlanma var ama yukarıda çok ciddi ortalamalar var, çok ciddi bir satış baskısı var. E, reel anlamda bir yükselişten bahsedebilmemiz için doksan dokuz yüz seviyesinin yukarı geçilmesi lazım ama şu anki konjektürde çok fazla olası gözükmüyor. Ben seksen beş yıl sonuna da seksen beş seksen yedi dolar civarında bir yerde kapatacağımızı düşünüyorum bu senenin. Ondan sonra gelecek haberlere göre tekrar bakacağız ama bugün gelen petrol stokları, A B D ham petrol stokları verisi de önemliydi. Burada bir miktar yükseliş var. Bu talebin bir miktar arttığını gösteriyor bize. Bu anlamda belki e, bu hafta sonuna doğru, gelecek hafta belki bir miktar toparlanma görebiliriz ama bu toparlanmanın dediğim gibi doksan dokuz yüz seviyesinin üzerine geçeceğini çok fazla düşünmüyorum.
Çok teşekkür ediyorum Zafer Ergezen değerli yorum ve katkıların için diyelim. Efendim uğurladıktan sonra konuğumuzu gidelim bir diğer röportajımıza. Yine Saha